Çok fazla. Şimdi tabii burada İmamoğlu'ndan gitmişken bir de İYİ Parti'ye bakmak gerekiyor. Buğra Kavuncu da İYİ Parti'nin İstanbul adayı. Yani 52 tane aday çıktı bu arada İstanbul'dan. Bunun yaklaşık herhalde 25'i mi ne partilerden, diğer kalan 32'si bağımsız. O bağımsızlar da ne der girer ben anlamıyorum zaten. Her neyse tabii dün de dediğim gibi herkesin girme hakkı var. Şimdi Buğra Kavuncu İYİ Parti'nin adayı. Buğra Bey şöyle bir cümlesi var. Aynı Meral Akşener gibi konuşuyor. Ayrı aday çıkaracağız dediğimiz günden beri sinsice bize operasyon çekiyor diyor. Bunu sinsice bize operasyon çekiliyor diyor İstanbul'da. Herhalde bunu İmamoğlu için söylüyor diye ben tahmin ediyorum. Ama bunu söylerken kendi partisinin içerisindeki karışıklığı İstanbul'da hiç görmüyor gibi. Biliyorsunuz İYİ Parti kaynayan bir parti ve devamlı istifaların, işte Adana İl Başkanı, Ankara İl Başkanı çekti gitti filan. Şimdi İstanbul nerede? Her şeyde, belediyede. Belediyede meclis kurulunu kaybetti. Çünkü orada Suat Sarı diye bir kişi vardı. İstanbul Belediye Meclisi'nden bahsediyorum. İstanbul'daki belediye meclis üyesi Suat Sarı da partisinden istifa etti. Zeytinburnu, Esenyurt, orada ilçe belediyelerde başkanlar gitti. İlçe yönetimi duruyor mu durmuyor mu bilmiyorum. İşte il başkanı konuştu <laughs> İstanbul'da. Bu da diğer partide olur filan gibilerinden ama acayip kan kaybeden ve şu anda Meral Hanım'ı dinlediğinizde CHP'ye vuralım. Yeni anlayış bu. 8 ay sonra bir strateji değişikliğine gittiler. Tabii ki kendi düşünceleri. Evet, kime vuralım? İktidara vurunca kazanamıyoruz. MHP'ye vurunca da kazanamıyoruz. Kime vuralım biz? Biz vuracaksak şeye vuralım. Söyleyiver bana. CHP'ye vuralım. İşte Ankara'da Mansur Yavaş'a vuralım. Mansur Yavaş'a çok bir şey diyemiyorlar. Ama İstanbul'da İmamoğlu'na vuralım. İzmir'de işte şuna vuralım, ona vuralım. Genelde CHP'ye vuralım. Çünkü biz MHP'ye vurdukça aslımıza vuruyoruz ve insanlar bizden uzaklaşıyor. AKP'ye vurdukça oy gelmiyor bize. CHP'ye vurdukça size neden versin ki seküler yapıdaki insanlar oy? Meral Hanım, niye versin size? Yani devamlı hançerlendik, mançerlendik veya ne bileyim aslına dönmeye çalışan bir parti. Bence seküler yapı da sizin partinizi terk edecek. Yani siz CHP'ye vuruyorsunuz, belki oy alacağız diye düşünüyorsunuz. Bence bu fikri de bu aklı da ona eski ülkücüler veriyor partisinde. Koray Aydın gibi, Musavvat Dervişoğlu gibi, yine İzmir'den Oktay Vural gibi isimlerin verdiğini düşünüyorum ben. Ben öyle düşünüyorum. Benim iddiam o yönde. Stratejiyi de onlar belirliyor. Ötekisi de konuşuyor diye. İşte Buğra Bey, ne bileyim Meral Hanım da konuşuyor diye. Yani seçimler ne olup ne kalacağını gösterecek. Seçimlerden sonra 1 Nisan'da İYİ Parti'nin oy oranı, İstanbul'da aldığı oy oranı, Ankara'da aldığı ve Türkiye'de aldığı oy oranının yüzde kaç olduğunu da hep birlikte göreceğiz. Şaşırtacak mı, şaşırtmayacak mı? Benim düşüncem oyunun düşeceği yönünde.
Ve gemisinde sadece bence ülkücü kökenli, MHP'ye oy vermek istemeyen, AKP'ye de oy vermek istemeyen ama şunu unutmayın, bence Meral Hanım gizliden gizliye Erdoğan'la AK Parti ile bir dirsek temasında. AK Parti'den ziyade muhalefete vuruyor veya bir yanaşma var. Ve 1 Nisan'dan sonra önümüzdeki 2028 seçimleri için bence bir ittifak halinde olabilir. Bir yanaşma iktidar partisine doğru olabilir diye düşünüyorum. Dün Sözcü'de de benzer şey söylemiştim. Bir yanaşma da acaba Dem'le CHP arasında var mı yok mu diye bir soru sorayım ben. Olma ihtimali bence yüksek. Kanıtlayamam bunu size ama ya neticede Dem de parti yani. Hiç umurumda değil. Korkmaması gerekiyor partilerin. AKP nasıl korkmuyorsa CHP'nin de eğer bir işbirliği veya bir güç birliği veya bir yanaşma varsa karşılıklı olarak korkmaması gerekir. Neden? Çünkü Dem de bir siyasi parti. Görüşleri sizi rahatsız edebilir. Bilmem nedir, carttır, curttur, onu bilemem. Ama neticede Türkiye Cumhuriyeti'nin bir siyasi partisi. Ben bir yanaşmanın olduğunu düşünüyorum. Karşılıklı yanaşmanın olduğunu veya pazarlığın bir yere kadar yapıldığını tahmin ediyorum. Dem'le CHP arasında çok da doğal karşılıyorum ben bunu. Dem'le AKP de yapabilirdi. Ha. Onu da size söyleyeyim yani. Neden? Olabilecek şeyler bunlar. Siyaset her şeye gebedir çünkü. Kazan kazan. Şimdi burada bendeki hissiyat bu yönde. Kanıtlayamam size. Ve Dem tabanının çoğunluğunun, bak Meral Danış gibi, Meral Danış Beştaş gibi önemli bir ismi gösterdiler. Yani bugün Başak Demirtaş ismi anılmasa bundan 2 hafta öncesine kadar kim aday gösterilecek dense sayacağınız 3-5 kişiden biridir. Sırrı Süreyya dersiniz, Sırrı Sakık dersiniz. Efendime söyleyeyim bir flash isimden bahsediyoruz. Meral Danış Beştaş dersiniz. Kuvvetli bir isim çıkardı. İsmail'in dün bir yazısı vardı. Saymaz'ın işte 20 ilçede aday göstermedi, Bağcılar'da yetiştiremedi diye. Bence bir gizli bir, evet yani su üstünde belirgin olmayan, görünmeyen bir gizli bir yanaşmanın olduğunu veya bir anlaşmanın olduğunu düşünüyorum. Gayet de doğal buluyorum. Onu da size söyleyeyim. Aman işte o partiyle yapılır mı yapılmaz mı? Şu, kimse Allah aşkına şey yarışına girmesin. Yani işte Vatan Millet Sakarya yarışına girmesin. Vatan Millet Sakarya yarışına girenlerin önce 15 Temmuz darbe girişiminden 4 yıl önce haberiniz var mıydı yok muydu? Onun bir cevabını versinler. Onun bir cevabını versinler bana. Veya mecliste araştırma komisyonu kurulsun tekrar. Haberleri var mıydı yok mu? Kimse bana Vatan Millet Sakarya'da demesin arkadaş. Tamam mı? Bay bay onlara da. Şimdi Eğer bu DEM tabanının büyük bir kısmının oraya gidebileceği konuşuluyor. O da nedir? %8 olsa 3'te 2'sinin İmamoğlu'na gideceği. Bu da %5,5 hesap ettim ben, 6 arası bir oran yapar. Bu zaman bunu gösterecek. Yapılan açıklamalar vesaire veya bu işbirliği sadece acaba İstanbul'da mı? Mersin'de de olduğu söyleniyor. İzmir'de de olduğu söyleniyor. Ankara'yı bilmiyorum. Ankara'da da aday çıkardılar ama Ankara'da çok fazla DEM seçmeni yok diye tahmin ediyorum. Varsa bile %3, %4'lerdedir veya bilemiyorum tam olarak. Adana olabilir deniyor tekrar. Zaman gösterecek bununla da. Tabii bakın bu süreç içerisinde neler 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 yaşanır ya. Yani ilişkiler kopar, ilişkiler olur. Yine ittifaklar bozulur, ittifaklar gelir. Yani biz her şeye gebeyiz. Siyasette her şeye gebeyiz. Ha, bu arada esas belirleyici bence burada yeniden Refah. Bunu dillendirmek gerekiyor. İstanbul'da belirleyiciler arasında olur diye tahmin ediyorum. Yani alacağı oy oranı. Yani alacağı oy oranı eğer gerçekten 14 Mayıs seçimlerindeki gibi %4'lere yakın veya aşacak olursa bu problem yaratır. Kimin için problem yaratır diyecek olursanız bu Erdoğan için veya Murat Kurum için problem yaratır. Ha, bakın onu da söyleyeyim. Belki DEM'e karşı önümüzdeki günlerde AK Parti şey yapacak. Söyleyiver bana, YRP ile gizli bir pazarlık yapacak. Tekrar bir pazarlığın içerisine girecek mi? Onu da bilmiyoruz. Ama Fatih Erbakan'ın da şöyle bir sözü var. Bu da bence önemli bir söz. Artık dedi bu aşamadan sonra dönemeyiz dedi. Dönecek olursak bize dansöz derler demeye getirdi. Bu aşamadan sonra dönüş olmaz dedi. Puan kaybederiz seçmenimizin gözünde dedi. Ama bu siyaset. Yani bizim seçmen de o kadar <laughs> sorgulamıyor. Yani onu da söyleyeyim bir kez daha. Şu ne kadar kaldı diyecek olursanız seçimlere, vallahi seçimlere bugün ayın 22'si. Bir ay oradan gelse 30. Vallahi kaç gün kaldı ya? 30, 40 gün filan o kadar. 40 gün yok bile belki. 40 gün gerçekten yok. Ama ne yaparsak yapalım arkadaşlar, sandığa mutlaka gidelim. Yani ben giden insanlardan biriyim ve sabah ilk oyunu kullanan ilk üçte varım bir kere, onu size söyleyeyim. Çok seviyorum oy kullanmayı. Çok seviyorum. Bu sefer çok oy kullanacağız. Bir, ana kent için kullanacağız. Büyük şehirler için söylüyorum. İki, bulunduğunuz ilçe için kullanacağız. Bir de belediye meclisi için de kullanacağız. Muhtar için de kullanacağız. Bir de böyle 4 tane filan. Şehirlerde de şehir belediyesi, işte belediye meclis, ne bileyim ilçede yaşıyorsanız ilçe başkanı, ilçe belediye başkanı ve muhtarlık, 4 tane oy pusulası filan biz önümüze çıkacak. Bu da önemli ve bu yani orada 10 saniyede filan bitmeyecek iş veya 30 saniyede filan bitmeyecek. Bir dakikayı bulur diye tahmin ediyorum. O da zaten bilgilendirici bir haberi de önümüzdeki günlerde yapacağız. Merak etmeyin, sizlere de göstereceğim.